Arkadaşlar merhaba. Uzun bir süre aradan sonra yeniden beraberiz. Ee, bugünün konusu çok önemli bir konu. Gerçekten tüm hayatımızı etkileyen belki de en önemli konu. Bana göre daha önemli bir konu olduğunu ben zannetmiyorum. Ee, başlıkta da belirttiğimiz üzere kuantum düşünce ve e, dijital kölelik algoritmaları. Şimdi bu iki kavram birbirine çok yakın. Aslında birbirini taklit eden iki kavram. Fakat aralarında çok büyük uçurumlar kadar fark var. Tüm hayatınızı etkileyecek bu video için lütfen sonuna kadar izleyin. Hatta yorumlarda sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ee, konuya yavaş yavaş giriş yapalım. Tabii kuantum düşünce demişken kuantum düşüncenin öncelikle ne olduğundan kısaca bahsedelim. Şimdi kuantum fiziği zaten son dönemde bildiğiniz gibi yapılan deneylerle gerek çift yarık deneyi olsun gerek işte süperpozisyon olsun adından söz ettirmiş. Hatta Newtonian fizik kanunlarını neredeyse e, silme noktasına getirmiş bir yeni gerçekliğimiz. Şu anda bilimin artık keşfetmek için canla başla uğraştığı, her gün daha e, farklı şeyler üzerinde öğrendiği ve bilimi bile şaşkına e, düşüren yeni gerçekliğimizin adı kuantum fiziği. Peki kuantum düşünce nedir? Kuantum düşünce, kuantum fiziğinden de yola çıkarak e, kesin ve net olarak laboratuvar ortamlarında gerçekleştirilmiş herhangi bir sonuç olmamasına rağmen bunun gerçek olduğunu artık söyleyebiliriz. Bundan artık e, şüphe edecek herhangi bir nokta kalmamıştır. Kuantum düşünceden söz ediyorum. Kuantum düşünce esasen bizi bir tepegöz gibi, bilirsiniz o eski sınıflarda vardır ya projektör yansıtır böyle duvara, ekrana. Şimdi hangi içine hangi C D'yi, hangi U S B'yi takarsanız o görüntüyü gösterir değil mi? İşte kuantum düşünce de böyledir. Siz neyi düşünürseniz, siz hal olarak ne iseniz tam olarak dış dünyadaki bütün yansımanız, bütün yaşadığınız olaylar, bütün gördükleriniz, bütün karşınıza çıkan her şey, hatta rüyalarınız bile sizin yarattığınız, sizin oluşturduğunuz aslında bir gerçekliktir. Esasen bir ilizyondur. Gerçeklik diyemeyiz tam olarak.
Ve bilim artık bunun bu şekilde olduğunu kabul etmiş durumda. Çoğu bilim adamı artık bunun bu şekilde olduğunu e, kabul etmiş durumda. Hatta e, Musk'ın da bir e, sözü vardı. Dünya bir ilizyondur diyordu yani. Dünya bir gerçeklikle ilgili bir şey e, söz edemeyiz. Çünkü yapılan araştırma bu şekilde gösteriyor. Şimdi gerçek dediğimiz şey aslında gerçek mi? Bununla ilgili bir video yapmıştık. Görme frekansımız, işitme frekansımız, işte beş duyu dediğimiz tüm e, algıları hesaba katarsak neredeyse aslında görmüyoruz, neredeyse duymuyoruz, neredeyse hiçbir şey e, esasen var dediğimiz hiçbir şeyi, hiçbir duyu yoluyla algıladığımız şeyleri tam olarak budur diyemiyoruz. Çünkü mesela görme dediğimiz olay bizde şu kadarlık bir frekansa eşitken gerçekte görme uçsuz bucaksız. Ama biz şu kadarlık aralıktan görüp diyoruz ki ben görüyorum. Aslında işte orada başlıyor. Yanılgı, gerçek dediğimiz şey, aslında gerçek dediğimiz şeyin hiç olmaması. İllüzyon dünya aslında orada başlıyor. Orada küçük o frekansı keşfettiğiniz zaman illüzyonun ne olduğunu, dünya ve gerçeklik zannettiğimiz, evren zannettiğimiz gerçekliğin gerçekte ne olduğunu, aslında belki de hiç olmadığını e, anlamaya başlıyoruz. İşte kuantum düşünce bizim kendi gerçekliğimizi yaratmamızın düşünsel ve zihinsel çapta e, olabilitesidir. Kuantum e, düşüncede sayısız ihtimaller arasından bir olasılığı seçersiniz. İşte bu olasılığı seçen şey sizin zihninizdir. Bazen bilinçli olarak kuantum düşünceyi hareket ettirirsiniz ki günümüzde bilinçli olarak bunu yapan artık var. Çok yok diyecektim ama artık var. Çünkü bu hani olumlama diyoruz ya, interneti açıyorsunuz, olumlamalar, dualar, işte pozitif düşünceler, güzel düşün güzel olsun falan. Aslında temeli bunun kuantum düşünceyi oluşturur. Kuantum düşünce bunların hepsinin toplam adıdır. Yöntemler farklı olabilir, izledikleri yol farklı olabilir. Amaç aynıdır. Gerçekliği bir şekilde oluşturmak ve meydana getirmek. Düşünce ile, his ile, davranış ile, söz ile hepsi bir bütündür bunların. Ama temelde içte neyse dışta o. Bu temeldir. Temel prensip asla şaşmaz. Şimdi ee, klasik düşünce sisteminde, günlük klasik düşünce sistemi, hatta arabesk düşünce veya kadersel düşünce de diyebiliriz, e, diyebiliriz buna. Bununla ilgili bir video da yapmayı düşünüyorum ileride. Kısaca bahsedeceğim şimdilik. Kaderci düşünce sisteminde, klasik düşünce sisteminde başımıza bir şey geldiği zaman Kendimizden bilmeyiz. İşte şartlar öyleydi. Bu oldu. Vardır bir hayır. Evet, hayır vardır. Kuantum düşünce de aslında yarattığınız gerçekliği sebep sonuca dayandırır. İlişkiler zinciri vardır. Bunu başka videoda anlatabiliriz. Şu anda konuyu bölmek istemiyorum. Klasik ve kaderci düşüncede biz bir şeyler yaşarız ama sorumlu biz değilizdir. Yani bilinçli olarak bir hata yapmadığımız sürece şey demeyiz yani. Ha, bu benim eserim demeyiz. İşte şöyle oldu, böyle oldu, yan yattı, çamura battı, borca girdim, harca girdim. Olmadı ya da kumara gittim, kaybettim falan filan. Pek çok şey vardır bunu yani. Pek çok olasılık, pek çok ihtimal vardır. Ama temelde kaderci bir yaklaşımdır. Hani onu yaşamam gerekiyordu, yaşadım. Ama kuantum düşünce böyle değildir. Kuantum düşüncede kendi gerçekliğini yaratma imkanını kişiye verir. Tasavvufta şöyle bir olay vardır. Tasavvufun temeli şöyledir derler. Özellikle üstadlar, büyükler. Artık figüran koltuğundan kalkıp senarist koltuğuna, yönetmen koltuğuna oturmanın sanatıdır derler tasavvuf için. Şimdi bu sözü sadece bu cümleyle anladığınız zaman tam olarak işin ne boyutta olduğunu anlıyorsunuz. Kuantum düşünceye sahip bir insan, kuantum düşünceyi bilinçli olarak yönlendirebilen bir insan, kendi gerçekliğini, kendi hayatını, yaşadığı her şeyi kendisi oluşturabilecek güce geliyor. Biz buna bir bakıma aslında insanı kamil dediğimiz o noktada yine kendisinin e, bazı şeylere vakıf olduğunu, hatta her şeye vakıf olduğunu, kendisinden kendisine bir yol izlediğini gören insandır. Bu insanı yanıltmasın, asla ve asla Allah kavramı ile ters düşen bir yaklaşım değildir. Hallacı Mansur'un Enel Hak dediği zaman öldürülmesi ve derisinin yüzülmesi gibi, e, küfre düştüğünü iddia etmeleri gibi aslında onun da orada anlatmaya çalıştığı Enel Hak derken bambaşka bir şeydi. Aslında figüran koltuğundan indim, yönetmen koltuğuna oturdum diyebilmenin başka bir ifade şekliydi. Orada tabii biraz o coşkuyla, o şeyle ağzından bu cümleler, bu kelimeler çıkmış olabilir. Ee, anlayan insan onu anlardı. Maalesef oradakiler anlayamadığı için kafir ilan edip derisini yüzmek suretiyle e, o zatı öldürdüler maalesef. Şimdi hayattan örnekler verelim. Kuantum düşüncede neler yapabiliriz? Kuantum düşünceye sahip bir insan, bunu yönlendirebilen bir insan, hayatındaki işlerini açabilir. İstediği eşi, hayatta arkadaşı olması istediği eşi kendisine çekebilir. Mıknatıslık özelliği diyoruz yani, böyle çekeriz. Artık mıknatıs olursun ve her şeyi kendine çekersin. Parayı, işi, hayırlı olan her şeyi, kendisi için hayırlı olan her şeyi. Yaşamak istediği e, Özel e, hayat kesitlerini, her şeyi çekebilirsin. İşte şimdi burada şöyle bir ikilem çıkıyor. Acaba çekiyor muyuz? Olan bir şeyleri mi sağdan soldan çekiyoruz yoksa oluşturuyor muyuz? İşte kuantum düşünce, kuantum fiziğini tam olarak bildiğimiz zaman aslında e, çekmekten çok oluşturabildiğimizde fark ediyoruz. Yani olay başka bir yere doğru gidiyor bunu fark ettiğimiz zaman. Tabii bu da e, konumuz değil. Esas konumuza gelmeden önce kendi hayatımdan da birkaç kesit vereyim kuantum düşünceyle ilgili. E, tabii bu düşün, e, bu örnekler işte şunu başardım, bunu çektim, şöyle yaptım, böyle yaptım gibi böyle şey değil. Egosal e, tarzda olaylar asla olmayacak. Zaten bu kanalda ve benim konuşmalarımda bunu e, bulamazsınız. Buna izin vermem. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir ara çok küçük bir örnek bu. Aslında bu çok çok küçük bir örnek. Düşündüğünüz şeyi çekersiniz mantığıyla e, bir örnek vereceğim. Mesela bir ara bu eski Türk filmlerinde Ömercik denilen bir karakter vardı. E, onu araştırmayı kafaya koydum. Dedim ki ya bu adama ne oldu acaba? Ne bitti acaba? Hani küçükken çok ünlüydü, sonradan ne oldu falan. Onu düşünüyorum, sürekli onu düşünüyorum. Ve karşımda televizyonu açtığım anda bir baktım, bir program başladı. Ömerciğin hayatı ve günümüzde geldiği nokta. Belgesel adı altında Ömerciği işlemişler. Şimdi bu normalde imkansıza yakın bir şeydir ve sürekli bunları yaşıyorsanız, artık bu sizin için bir rutin haline geldiyse, düşündüğünüz şey, mesela bir arkadaşımı düşünüyorum, hop çat kapıdan geliyor. Mesela düşünüyorum ya bugün şöyle bir müşteri gelse tak öyle bir müşteri geliyor falan. Bu artık sizin rutininiz haline geldiyse kuantum düşünceyi fark ettiniz demektir ya da fark etme yolunda artık adım atmaya başladınız demektir. Kendi hayatınızdan düşünün, böyle anlamlandıramadığınız bazı olaylar vardır ya, işte bu kuantum düşüncenin kullanılmasıdır aslında. Bilinçli veya bilinçsiz. Bilinçsiz kullanırsanız bilinçaltı neyse onu çekersiniz. Bu arabesk kültürle özellikle yaşayan insanlarda sürekli dert ve kederi kendine çekme olayı vardır ya. Bu da aslında farkına varmadıkları bilinçaltındaki o kuantum düşüncenin sürekli işleyip tezahür etmesidir. Farkına vardığınız zaman o arabesk düşünce oradan temizleyip yerine çok daha güzel, çok daha pozitif, çok daha olumlu düşünce kodlarını yerleştirdiğiniz zaman hayatınız on eksende e, yenilikler kazanacaktır. Bambaşka bir hayat oluşturabilirsiniz. Kuantum düşüncenin temeli budur. Şimdi ikinci konumuza geçelim. İkinci başlıktaki o ikinci e, bölüm var ya, o üç kelimelik e, tanım, dijital kölelik algoritmaları. İşte bu çok tehlikeli bir nokta.
Ee, üst akıl dediğimiz veya sistemin artık kurucusu, yöneticileri kimse bilmiyoruz. Ama tüm insanlığı yöneten, insanlığı bir köle haline getirmeyi amaçlayan sistemin kullandığı yöntemdir. Dijital kölelik algoritmaları. Şimdi dijital kölelik algoritmalarına örnek verirken adım adım başlayacağım. Çok basitten başlayacağız. Daha iyi anlaşılabilmesi için. Zaten bu kanalda genelde olayları çok basit anlatmaya çalışıyorum. Çünkü temel nokta anlaşılmaktır. Çoğu kanalı izlediğim zaman anlaşılmak hep ikinci planda ve üçüncü planda kalmakta. Bakıyoruz, ya bir konuyu araştıracağım mesela. Açıyorum. Tanım, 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 bilimsel, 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 tamam. Ama siz bununla halka ulaşamazsınız. Yani bilim adamları kendi arasında tartışırken veya konuşurken bu dili kullanabilir. Ona bir şey demiyorum. Ama halkın anlaması gerekiyor. Halk bunu anlamazsa üzerine düşünemez, üzerine kafa yoramaz. Farkındalık kazanamaz. Bizim esas amacımız ne? Bu kanalın esas amacı ne? Farkındalık kazan, kazanmak ve kazandırmak.